Bana genelde üç kategoride sorular yoğunlaşmaktadır. Bunlardan bir tanesi Türk Silahlı Kuvvetleri, jandarma veya sahil güvenlikteki statülere girmek. İkincisi bu statülerden ayrılmak ve üçüncüsü de bu statülerden ayrıldıktan sonra da tekrardan geri dönmek. Dolayısıyla bunların hepsi kendi içinde büyük güçlükler barındırmaktadır. Bazen imkansızlıklar da barındırmaktadır. Dolayısıyla bu statüye girmek isteyen kişilerin kendilerini çok iyi dinlemeleri ve kendilerini çok iyi analiz etmeleri gerekir. Eğer bu statüye uygun değilseniz ileride daha büyük mağduriyetler yaşanmaması adına statüden uzak durmanız faydanıza olacaktır. Yine statüden çıkmak isteyen arkadaşlarıma da bir kez daha uyarıda bulunmak istiyorum. Çıkmak isteyip de çıkıp daha sonra tekrar geri dönmek isteyen de yüzlerce insan var. O yüzden bu kararları da kendileri lütfen sorgulasınlar ve statüden çıktıktan sonra tekrar geri dönmek isteyen arkadaşlarıma söylemek isterim ki bu neredeyse imkansıza yakındır. O yüzden bu konuda çok iyi analiz edip konunun artısını eksisini tartıp ondan sonra karar vermek sizlerin menfaatine olacaktır.